Bundan sonraki yıllarda gerekli önlemler alınarak Altay'ın tekrar büyük günlerine dönmesi başta benim dileğim. Tabii ki bütün camianın dileği. Onun için hep beraber el ele verip yıpratıcı faaliyetleri bırakıp kulübün çevresinde toplanarak tekrar layık olduğu yere getirmek ve bir daha böyle kötü günlere düşmemek için gerekli önlemleri almak hepimizin görevi.
Ve Altay Süper Lig'de. Büyük Mustafa, Büyük Altay'ı Süper Lig'e taşıyor.
¿Cómo estás?
¿Cómo estás? Muy bien.
Çok iyi ya.
Öncelikle herkese teşekkür etmek istiyorum. Kolay değil ama çok şükür Allah izin şampiyon oldu. Çıktı Süper Lig. Seneye de Büyük Altay Süper Lig'de görüşmek üzere.
Abi şampiyon olacağız dedik, olduk. Bitti. Şampiyon Altay.
Çekiyor mu?
Evet.
Şampiyon Altay. En büyük Altay. Seneye Süper Lig bekle bizi.
Herkese merhaba. Hayallerimiz şükürler olsun ki gerçek oldu. Bugün İzmir'i yakalım arkadaşlar.
Cihan Bey merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız efendim?
Bugün nasıl? Bugün de şampiyonuz inşallah.
Her gün şampiyon oluyoruz.
Şampiyonluk hakkında ne düşünüyorsun kardeşim? Neden düşünüyorsun?
Bu anı yaşıyorum çünkü.
İşte bu.
Arkanda ne yazıyor? Dön bir kameraya. Gel.
Küçük Mustafa.
Wow. Hadi gel bakalım dedeciğim.
Geliyor! Geliyor! Alemin kralı geliyor! Geliyor! Geliyor!
Gün gelir çıkar kalbin yerinden. O gün geldi yüklen yürekten. Büyük Altay inmeyecek bayrak göklerden, düşmez adım dillerden. Gün gelir çıkar kalbin yerinden. O gün geldi yüklen yürekten. Büyük Altay inmeyecek bayrak Düşmez adım dillerden. Siyah beyaz kalbim burada durma savaş. 18 yıllık hedefine ulaş. Alsancak sokakları sallanacak. Harmanda saklı hayat bizimle şahlanacak. Bizim çocuklar burada farka koşacak. Konuşulacak adımız şehrin ışıkları siyah beyaz olacak. Büyük Altay tarihe damga vuracak. Büyük Altay bizimle yaşayacak. Attık Azemi'nin kapılarını, çıkarttık Büyük Mustafa'nın anılarını. Yürüyoruz Süper Lig'e doğru, gelsin gelen ateşleyecek çocukların umutlarını. Gün gelir çıkar kalbin yerinden, o gün geldi yüklen yürekten. Büyük Altay inmeyecek bayram göklerden, düşmez adım dillerden. Gün gelir çıkar kalbin yerinden, o gün geldi yüklen yürekten. Büyük Altay inmeyecek bayram göklerden, düşmez adım dillerden. Yaşarız aşkınla deli gibi, değişmeyiz hiçbir şey büyüklerini. İzmir'in sokaklarına çökeriz kabus gibi. Büyük Altay seninleyiz nefes gibi. Eşini benzerini bulamam yok, senden başkasına sarılamam yok. Yükselti kararsın ay ederiz kanının tamam. Koşup hedefe sarıl dört elle. Büyük Altay seninleyiz ölümüne, gerisi yalan. Gerisi yalan, gerisi yalan, gerisi yalan. Gün gelir çıkar kalbin yerinden, o gün geldi yüklen yürekten. Büyük Altay inmeyecek bayram göklerden, düşmez adım dillerden. Gün gelir çıkar kalbin yerinden, o gün geldi yüklen yürekten. Büyük Altay inmeyecek bayram göklerden, düşmez adım dillerden. Büyük Altay sahada, çıkış yok buradan başka arama, arama. Bu aşktan başkası yalan sakın arama. Büyük Altay sahada, kabuslar indi sokağa, çıkış yok buradan başka arama, arama, arama. Bu aşktan başkası yalan sakın arama. Büyük Altay sahada, kabuslar indi sokağa, çıkış yok buradan başka arama, arama, arama. Bu aşktan başkası yalan sakın arama. Sakın arama. Atamın çocukları koşuyor zirveye, arama. Siyah beyaz aşkın tanımı Altay bizde başka arama. Sığınırız sıcağına düştük Büyük Mustafa'nın bakışına. Sakın arama. Bekledik 18 sene koş düşme yere bitmez bizde mücadele. Alsancak Kalplerinde haykır yükselsin sesin göğe, sakın arama. Ölümüne bu aşk ölümüne. İnandık başaracağız, hedef Süper Lig'e. Yürü büyük Altay, durmak yok sahada bize. Susmak yok, şampiyon sensin kalbimde. Büyük Altay sahada. Kabuslar indi sokağa, çıkış yok buradan başka arama. Arama, arama, bu aşktan başkası yalan, sakın arama. Büyük Altay sahada. Kabuslar indi sokağa, çıkış yok buradan başka arama. Arama, arama, bu aşktan başkası yalan, sakın arama. Olimpiyat stadının bize kupa borcu var. Kabus iner şehre İzmir bize dar. İzmir güzel sesi sensin ya. Başka sevdamız yok bizim sürüyoruz hedefe. Yarınlar. Büyük Altay seninle yaşanacak hep o son sevdam sensin ya. Senden başkasını aramam, arasam da bulamam yar. Yanacağız alevinde gündüz gibi gece. Alsancak stadında meşaleler göğe. Haykır İzmir duysun sesini. Büyük Altay seninleyiz ölümüne. Büyük Altay sahada. Kabuslar indi sokağa, çıkış yok buradan başka arama. Arama, bu aşktan başkası yalan, sakın arama. Büyük Altay sahada. Kabuslar indi sokağa, çıkış yok buradan başka arama. Arama, arama, bu aşktan başkası yalan, sakın arama. Büyük Altay sahada. Çıkış yok buradan başka arama. Arama, aşktan başkası yalan, sakın arama. Büyük Altay sahada. Kabus çıkış yok buradan başka arama. Başkası yalan, sakın arama. Büyük Altay sahada. Kabus indi sokağa, çıkış yok buradan başka arama. Arama, aşktan başkası yalan, sakın arama. Siyah beyaz aşkın tanımı Altay bizde başka arama. Sığınırız sıcağına düştük büyük Mustafa'nın bakışına. Sakın Arama. Bekledik 18 sene, koş düşme yere, bitmez bizde mücadele. Alsancak sokaklarında haykır, yükselsin sesin göğe, sakın arama. Ölümüne bu aşk ölümüne. İnandık, başaracağız, hedef Süper Lig'e. Yürü büyük Altay, durmak yok sahada bize. Susmak yok, şampiyon sensin kalbimde. Büyük Altay sahada. Kabuslar indi sokağa, çıkış yok buradan başka arama. Arama, arama, bu aşktan başkası yalan, sakın arama. Büyük Altay sahada. Kabuslar indi sokağa, çıkış yok buradan başka arama. Arama, arama, bu aşktan başkası yalan, sakın arama. Olimpiyat stadının bize kupa borcu var. Kabus inler şehri İzmir bize dar. İzmir güzelse sebebi sensin yar. Başka sevdamız yok bizim, sürüyoruz hedefe, geride kaldı yarınlar. Büyük Altay seninle yaşlanacak, nefes ol sevdam sensin ya. Senden başkasını aramam, arasam da bulamam yar. Yanacağız alevinle gündüz gibi gece, Alsancak stadında meşaleler göğe. Haykır İzmir duysun sesini, Büyük Altay seninleyiz ölümüne. Büyük Altay sahada. Kabuslar indi sokağa, çıkış yok buradan başka arama. Arama, arama, bu aşktan başkası yalan, sakın arama. Büyük Altay sahada. Kabuslar indi sokağa, çıkış yok buradan başka arama. Siyah beyaz kalbim burada, durma savaş. 18 yıllık hedefine ulaş. Alsancak sokakları sallanacak. Harmanda saklı hayat bizimle şahlanacak. Bizim çocuklar burada farka koşacak. Konuşulacak adımız şehrin ışıkları siyah beyaz olacak. Büyük Altay tarihe damga vuracak. Büyük Altay bizimle yaşayacak. Kapattık AVM'nin kapılarını, çıkarttık Büyük Mustafa'nın anılarını. Yürüyoruz Süper Lig'e doğru, gelsin gelen ateşleyecek çocukların umutlarını. Gün gelir çıkar kalbin yerinden, o gün geldi yüklen yürekten. Büyük Altay inmeyecek bayram göklerden, düşmez adım dillerden. Gün gelir çıkar kalbin yerinden, o gün geldi yüklen yürekten. Büyük Altay inmeyecek bayram göklerden, düşmez adım dillerden. Yaşarız aşkınla deli gibi, değişmeyiz hiçbir şeye beklerini. İzmir'in sokaklarına çökeriz kabus gibi. Büyük Altay seninleyiz nefes gibi.
Bari uyandırdık çocuğu.
Uyansın, boş ver. I didn't say you thank you for the gift that you
No, no problem. Hi, how are you? King? Son of the king, eh?
Gelmiş bu da. Tamam başkanım. Allah'a emanet olun. Hakkımız varsa helal olsun. Zaten görüşürüz.
Allah razı olsun.
Geldi yüklen yürekten. Büyük Altay inmeyecek bayram göklerden.